İYİ Parti Mersin Milletvekili Burhanettin Kocamaz, Anamur, Bozyazı ve Aydıncık ilçelerini ziyaret ederek ilçe başkanları, yönetimi, aday adayları ve partililerle birlikte yaklaşan yerel seçim üzerine istişarede bulundu. İYİ Parti Mersin Milletvekili Burhanettin Kocamaz, Mersin'in batı bölgesindeydi. Milletvekili Kocamaz ilk olarak Anamur ilçesini ziyaret ederek İYİ Parti'nin ilçe başkanlığı görevine gelen Ethem Ziya Aliçli'ye hayırlı olsun dileklerini iletti. İlçe teşkilatıyla sohbet ederek gündemi değerlendirdi. İYİ Parti Mersin Milletvekili Burhanettin Kocamaz burada yaptığı konuşmada öncelikle aday adaylarına başarı diledi. Kocamaz, İYİ Parti Genel İdare Kurulu'nun aldığı karar doğrultusunda 31 Mart'ta yapılacak olan yerel seçime tek başlarına gireceklerinin vurgusunu yaptı.
İYİ Parti Genel İdare Kurulu'nun aldığı karar doğrultusunda bu seçimlere tek başımıza gireceğiz. Çok fazla spekülasyonlar yapılıyor. İYİ Parti'yi sanki birilerinin ayakta durması için kurulmuş bir parti gibi görenler var. Ama bu parti Türkiye'nin ihtiyaç duyduğu bir parti. Kavgası yüzünden Mersin'de ittifakın önüne geçildi. Daha sonra da Allah'ın izniyle biz o seçimi yine alacaktık. Üstümüze oyun üstüne oyunlar kuruldu. Bugün geldiğimiz noktada da moral bozmadan kendimize güvenerek büyük bir mücadele vereceğiz ve Allah'ın izniyle hedeflediğimiz yerleri inşallah kazanacağız. Çalışırsak, mücadele edersek kazanabileceğimiz çok şey var.
Daha sonra Bozyazı ilçesine geçen Milletvekili Kocamaz, ilçe başkanı Ali Duru, yönetimi, aday adayları ve partililerle yaklaşan yerel seçim üzerine istişarede bulundu. Kocamaz, hür ve müstakil olarak tek başlarına girecekleri bu seçimde, başta Bozyazı olmak üzere her ilçede ve büyükşehirde hedeflerinin başarmak ve kazanmak olduğunun altını çizdi.
Biz bir yola çıkmışız. Bu yolda hedefe varmak için nefsimizi bir kenara koyacağız. Ayaklarımızın altına alacağız. Birbirimize tahammül edeceğiz. Partinin başarılı olması için hep birlikte koşturacağız.
Ziyaretini son olarak Aydıncık ilçesine gerçekleştiren İYİ Parti Mersin Milletvekili Burhanettin Kocamaz, İYİ Parti İlçe Başkanlığı görevine gelen Mehmet Çalışkan'a hayırlı olsun dileklerini iletti. Kocamaz, Belediye Başkan aday adayı İrfan Şahin ve partililerle birlikte yaklaşan yerel seçimler özneli istişarede bulundu.
Ben şahsım olarak da istiyorum. İYİ Partili arkadaşlar da istiyor ve İYİ Partili olmayanlar da istiyorlar arkadaşlar. İkinci bölgemizde. Özellikle biz bunu görüyoruz. Ben şu an İYİ Parti Belediye başkanı adayım sizlerin sayesinde. Güçlüyüz ama yarın bir de Burhanettin Kocamaz faktörü olursa taşlar yerinden oynayacağını ben canı gönülden istiyorum. Yürekten de inanıyorum buna.
Milletvekili Kocamaz burada yaptığı konuşmada da işlerinin kolay değil zor olduğunu ama Türk milliyetçilerinin yükünün de her zaman zor işlerin altına girmek olduğunu söyledi.
Allah'ın izniyle biz hep birlikte dik duracağız. Partimizi de bu ülkeye borcumuzu da ödemiş olacağız. İşimiz kolay değil, zor ama Türk milliyetçilerinin yükü de her zaman zor işlerin altına girmek. Yükümüz ağır, yollar çetin. Allah'ın izniyle birbirimize sahip çıkacağız ve iyi bir netice alacağız.
Kocamaz son olarak birlik ve beraberlik içerisinde Mersin Büyükşehir ve 13 ilçesini kazanacaklarına vurgu yaptı.